Under var, under. Galiba.
Kanka under'ı vuruversen ben de top mid'e vurdum.
Ev mi lan? Ev ev. Sayda atladı default.
A'dan
Oğlum 2 headshot attı, 26 vurdum. Kaç vurdunuz siz bu adama ya? Herkes 50'şer 60'ar vurmuş sözden bunu. Short, short geldi. Eko meko değiller.
Window, window, window.
Short öldü mü?
Short öldü.
Hayır.
City 1.
Tamam pikleme. Helal.
Güzel flash attın lan.
Beğendin mi Timur?
He, zıpladın saatinden falan attın.
Nereye oynuyoruz Berk?
B boş kanka.
Gidiyor.
Hadi görüşürüz. Değilim.
Eyvallah.
Tamam, boş duruyor.
Nasıl aldırdım onu öyle?
El sizde geçti.
Ömer satarsan ben de satarım.
Berk B'ye git, nereye gidiyorsun Berk?
Berk adamlar el alıyor.
Aa sen öldün mü oğlum? Sen niye nasıl öldün?
Sattı.
Ya Ömer amına koyacağım, bir daha almayacağım.
Sus, aldım eli.
Gelsin kanka. Aa çok güzel. Tam şurası kafa hizası.
Ulan bu Rivain'de olmasa ne yapacaksınız ya?
Kay azıcık kenara Erdal abi. Azıcık kenara kay Erdal abi. Azıcık kenara kay Erdal abi. Azıcık Allah sizi kahretmesin.
Ya siktir git, sal beni, sal ya. Sal amına koyayım, sal gece gece beni. Sikerim ya. Nerede bu ipneler? Sakın adam.
Ben de işte biri öldüm.
Ya oğlum ya Erdal abi.
Helal.
Helal lan
Sikeyim ya, böyle bir şey olamaz ya.
Enes o Z fitnesini vurup öcümü al.
Yo değilmiş, tamam.
Jungle.
Vurdum kanka, sen sal.
Yalanım yok, o adam size gelecek.
Aa ABC gitti.
Recon bekliyor.
Bu ne yapıyor? Hoş geldin.
Smoke'un arkasında diyeceğim.
Göt ya, beni baitledi.
Galil'di son.
Bunu sikeyim var ya, onu oradan çıkıp bir tane vuracaktım da olmadı. Ananı sikeyim.
Duymadı duymadı o duymadı Berk duymadı.
Berk Heaven.
Adam bakmıyor lan bana.
Duymadı oğlum o.
Heaven var hala. Öldü mü lan Heaven?
Öldü.
Oğlum sen noob'u noob'a sor. Çöz çöz. Berk sen noob'u noob'a sor ne amına.
Bu ne oğlum?
Diyorum sana duymadı diye. Ben
Nereye kurulu? Nereye kurulu? Nereye kurulu?
Sağ köşe. Sağ üst köşe bak. Eline sağlık.
Şuna bak. Hayata bak.
Yalnız benim bu donu değiştirmem lazım.
YouTube diye bir platform var, duydun mu hiç? Kanka bu hafta video geliyor.
Artık. Çık bir önümden çık. Bir şey diyeceğim.
O çocuğu koruyun, o çocuğu koruyun, o çocuk ölmesin.
Bu çocuk savaşçı.
Yok ya.
Oha hile.
Baba çözdün çözdün. Baba.
Kamil de beni oyunda sanıyor. Kamil kaldı. Ama benim daha demin armorum niye yoktu biliyor musun?
Kanka almadığından ya.
Batu girsene şu main içine. Bir tane flash diyorum, vur hepsini ya. Yeter, bu nedir ya?
Tamam girdim girdim.
B'yi Allah'a mı emanet ettiniz?
Yeter amına koyacağım.
Söyle iste benden.
At at kanka at at at.
Oğlum biraz daha geç çık.
Var iki tane üç tane var.
At.
Helal be.
Smoke çıktı.
Helal.
Jose sıç.
Kör.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Ben de çıkamadım.
Oo!
Nerede o?
Amına koydum.
Ne oldu oğlum ben? Nereye uçtum amına koyayım? C4 oğlum.
Long geldi.
Koydum tabii onu.
Geldi, iki daha var bende.
Helal lan size.
Ace'in çalın.
Taciz ateşi atıyorum. Taciz.
Aç aç.
Sana denk gelmesin.
Arkadaşlar ben bir şortu değiştirdim.
Arkadaşlarım.
Galil var gel lan. Flame flame.
Keleş aldım.
Helal lan.
Ben bu anlara şahit oldum bile.
Ben
Kanka çıktı dedim ya. Ben flash olduğunu bilmiyordum.
Yok.
3 mid.
3-3.
Kapı geçene bakıyorum sadece. Bir geçti. Öldü.
2 de cam.
Ben de window window window. Kapı bekliyor hala mid kapı.
Oo, Kapı. Cam geliyor. Yok.
Oh! Oğlum kanım çekildi lan.
Öleceğim sana.
Atayım Berk.
At.
Tamam.
At.
Attım.
Öldü mü lan?
Öldü. Çok iyisin Erdal abi. Dur sana
Bir short var. İki short, iki short, iki short.
Buradan geldim.
Gördün mü takım oyunu? Bu işte bu. Al.
Geçti bir tane side. Side geçti. Bir tane ninja. Ninja.
Bir kutu var. Oy.
Efe long'da, long'da bir. Berk long'da bir. Oy.
Salına salına yürü.
Yürüme.
Bomba görünmedi ha. Adam B'ye koşabilir. Galiba görünmedi. Dikkat et de yine.
Oğlum adam long'daydı gelecekti. Amına kodumun şişman
Adam B'ye girdi Erdal abi. Ne diyorsun yine ya? Ne anlatıyorsun?
Yine pikle misin?
Ya yok yok gel gel. Erdal abi atıyorum yerden. Attım.
At da girin.
Harbi diyorum girmeyin ha, açılını vurayım ne olur.
At.
Short öldü bir. Mid kapı öldü.
Sen kal kal. Oh temizlik.
Nice.
İn böyle be.
Midi falan yaktılar.
Mı la abi istiyor musun?
Sus bakayım bir.
Wow.
Evet.
Ben şuradan ben yavaş.
Ulan onu. Beyler yine attım ben gidiyorum ya.
Bayağı arkada kaldın ha. Kapı.
Körüm.
Arabada hakem var.
C4. Mavi nereye atlıyor lan?
Enes smoke, Enes smoke.
Şunu al bakayım. Nerede kaldım? Baksa kal.
Default'a kırdım.
Kapı, iki kapı.
Geldi geldi can.
Helal.
Yakacaktım adam pushladı üstüme, kusura bakma.
Diğerleri ne ara öldü lan? Allah'ın belası ne gevalmış.
Neresi?
30 can.
Rampa var.
Evet, window girdi.
Bir stairs.
Jungle'a giriyorum, bekleyeceğim mi?
Bekleyeceğim. Bir jungle, bir stairs tarafında.
Can 22 vurdum kanka. Bravo.
Birebir.
Ben de gidiyorum.
Ben geldim.
Ben gelemedim.
Up mid açılmış.
Short city.
Arkanız
Beni oyundan at.
Long'da biri.
Oğlum şu bombayı kuracağız, adamı vuralım. Kim bu site'deki?
Ben kuruyorum, boş ver adam.
Çok güzel. Diğer long gelir.
Ninja var bir tane.
Bana koşuyor adam, bana koşuyor. Nereye bakın Ömer abi?
Nerede?
Bravo çocuklar.